Ediyoruz.
Konuşmanızın içinden gençlerden alınan göz korneasını naklediyoruz dediniz. Doğru anlamışım değil mi hocam?
Tabii ama ölenlerden tabii.
Peki bunu hemen bulma kısmı benim merak uyandırdı bende hocam. Bunu alıp korumaya muhafaza edilen yerlerden mi temin ediyorsunuz? Var mı böyle bir şeyimiz?
Tabii tabii. Hemen bulunamıyor zaten. Kornea Bankası dediğimiz bazı özel merkezlerde, büyük hastanelerde kornea bankası dediğimiz merkezlerde alınıyor ve sırası gelen, yani bunun için sıraya giriliyor. Nasıl böbrek nakli gibi filan. Sıraya giriliyor. Sırası geldiği zaman naklediliyor bu.
Hocam açıkçası çok merak ettiğim için eminim izleyicilerimiz de merak etmişlerdir. Bunu biraz açar mıyız? Her organ, aynen <laughs> her organ gibi bu bekletilen organ ne kadar bir zaman içerisinde bulunur ya da ne bileyim bununla alakalı birçok soruyu hani aklınıza geleni cevaplandırabilir misiniz?
Kornea nakli mi? Evet. Şimdi kornea biraz önce de bahsetmiştim. Bir daha vurgulayayım. Şeffaf, damarsız bir organ. Damarsız bir organ olduğu için kabul edilmesi, yani vücuttan reddedilmesi ihtimali daha zayıf olan bir organ. Yani başarı oranı hani %90'lara varabilir. %100 tabii hiçbir tıpta girişimde başarı olmaz. %90'lara varabilen bir başarı oranı var. Çünkü damarsız bir doku olduğu için hani onu yabancı salgılı kabul edecek ve ona karşı antikor dediğimiz onu atacak hücreler oraya pek ulaşamıyor. O nedenle başarı oranı yüksek. Nelerde yapılabiliyor? İşte bu keratokonusta veya herhangi bir nedenle orasında bir yaralanma olmuştur. Yaralanma iyileşmiştir ama iyileşirken nedbe dokusu dediğimiz hani bir doku oluşur. O da bir perde gibi öne gelerek karşıdan ışınların gelmesini önleyebilir. Hani net görmesini önleyebilir. Bu gibi durumlarda kişiler işte yazılıyorlar, kornea bankalarına başvuruyorlar. Hani sıraları geldiği zaman uygun kornea bulunduğunda o kornea basit bir operasyonla kendi dokusu alınıp yerine o böyle zımba gibi yuvarlak bir şekilde getirilip konuyor ve çok ince, saç telinden ince dikiş materyaliyle dikiliyor ve %80'e 90'a varabilen oranda reddolmadan kabul olabiliyor.
Vücut onu, yani her hastanın vücudu onu kabul ediyor mu hocam?
Tabii %100 dediğim gibi başarı yani söz konusu değil ama mesela bir böbrek nakline göre, bir karaciğer nakline göre az damarlı olmasından dolayı kabul olma şansı daha fazla, daha yüksek.
Olmuyor. Daha mı çabuk? Aa, bu sevindirici bir şey aslında yani bir bilgi.
Dediğim gibi %90'a varabilen kabul olma oranı var.
Peki bu halk arasında ne kadar biliniyor yani göz nakli?
İşte halk arasında göz nakli olarak biliniyor. Aslında gözün hepsi değişiyormuş zannediyor. Öyle bir şey yok maalesef. Sadece öndeki o kornea dediğimiz şeffaf tabaka değişiyor. Her hastalıkta da değil tabii. Mesela sarı nokta dediğimiz gözün arkasıyla, siniriyle ilgili bir durum veya biraz önce bahsettik glokomdan dolayı, göz tansiyonundan dolayı kör olmuş, görmeyen bir kişi için değil. Yani arkadaki sinirle ilgili değil, ön tarafında bir leke, bir orada şekil bozukluğu varsa ya bir çarpmaya, işte kesiye bağlı bir leke veya mikrobik bir duruma bağlı, iyi tedavi olmamış veya ağır geçmiş, orada bir nedbe bırakarak, bir iz bırakarak iyileştiyse ve bu tam görme aksının tam üstünde oluyorsa o gibi durumlarda kornea nakli başarılı sonuç verebiliyor. Son çare olarak tabii.
Öyle mi hocam?